Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere yine hareketli bir eser vermeye çalışacağım. Kara Duta Yaslandım. Re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Eseri olabildiğince basit bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Eseri daha önce hiç duymadıysanız, dinlemediyseniz girip değişik kaynaklardan dinlemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi basit bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım eseri arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine baştan sona kısaca bir çalalım. Daha sonra ayrıntılı bir şekilde dersini işleyelim. Öncesinde yine bir hatırlatma yapalım. Her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu videolarımızın devamlılığı için de bizlere destek amacıyla videolarımıza beğeni bırakabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bizleri takip etmeye devam edin. Evet, şimdi baştan sona kısaca bir eseri çalalım. Basit bir şekilde dersini işleyelim. Evet, en temel hatlarıyla eseri bu şekilde çalabiliriz arkadaşlar. Şimdi nasıl çaldık bakalım. Orta tel boş es vererek başladığımızda Do 1 Re'ye 2 vuruş yaparız. Es, Do, Re, Re. Hemen ardından Mi bemol 2'ye bir vuruş. Pozisyon değiştirerek bakın pozisyonlara dikkat edelim mızrap vuruşlarına da. Es, Do, Re, Re, Mi. Mi'ler bemol 2. Hemen ardından Fa'ya 2 vurup Mi bemol 2'yi alttan çekerek Fa, Fa, Mi, Re, Re'ye bir vuruş yapıp geri Mi bemol 2'ye dönerek bir vuruş yaparız. Fa, Fa, Mi, Re, Mi. Buraları bölüm bölüm çalışabilirsiniz. Şimdi bura birinci bölüm. Es, Do, Re, Re, Mi. Hemen ardından Fa, Fa, Mi, Re, Mi yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi mi'ler bemol 2. Es, Do, Re, Re, Mi, Fa, Fa, Mi, Re, Mi. Birinci bölüm. İkinci bölüme geldiğimizde şöyle bir çalım uygulayabiliriz. Bakın burada ne yaptık? Bu hareketi daha önce birçok eserde uyguladık. Yine çalalım arkadaşlar. Şimdi orta tel boş bir vuruş yaparak yani Re, hemen ardından orta telde solun olduğu yer orta tel Do. Burada alttan çekerek Üstteki mi bemol 2'den alttaki sole ineriz. Yani re, do, mi, sol. Bakın mızrap üst alt üst alt. Bunlar önemli. Bunlara dikkat edelim. Re'ye bir vuruş yapıp orta telde do'yu alttan çekip üst tel mi bemol 2'ye bir vuruş yaptıktan sonra şöyle yüzük parmağıyla solü alttan çekeriz. Yani re, do, mi, sol, hemen ardından sole iki vuruş daha yaparız. Re, do, mi, sol, sol, sol. Sonrasında yine şu hareketi, birinci bölümün sonundaki hareket aynen yaparız. Fa, fa, mi, re, mi. Bakın birleştirelim. İkinci bölüm. Re, do, mi, sol, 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 fa, fa, mi, re, mi. Evet. Tekrar alalım. Re, do, mi, sol, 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 fa, fa, mi, re, mi. İki bölüm birleştirdiğimizde Es, do, re, re, mi, fa, fa, mi, re, mi. İkinci bölüm. Re, do, mi, sol, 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 fa, fa, mi, re, mi. Üçüncü bölüme geldiğimizde yine orta tel boş es vererek başlarız. Es, fa'yı vurup solü alttan çekip sole iki vuruş yaparız. Es, fa, sol, sol, sol. Sonu yine aynı fa, fa, mi, re, mi. 3 bölümün sonu da fa, fa, mi, re, mi şeklinde arkadaşlar. Tekrar çalalım 3. bölümü. Es, fa, sol, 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 fa, fa, mi, re, mi. Şimdi buraya kadar geldik. 3 bölüm. Birleştirelim. Es, do, re, re, mi, fa, fa, mi, re, mi. İkinci bölüm. Re, do, mi, sol, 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 fa, fa, mi, re, mi. Üçüncü bölüm. Es, fa, sol, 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 fa, fa, mi, re, mi. Mi bemol 2'de kaldık. Bakın buraya kadar 3 bölüm geldikten sonra kaldığımız yerden 4. bölümü devam edeceğiz. Mi bemol 2'den. Öncesinde es vererek orta telden. Es, mi, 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 mi. Bakın mi bemol 2'ye 4 vuruş yaptık. Yani es, mi, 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 fa, fa. Fa'ya da 2 vuruş yapıp mi bemol 2'den fa'ya şöyle çarptırarak, bakın dikkat edin. Mi, mi, mi gibi fa'ya çarptırırız. Re'de de bitiririz. Yani özetlemek gerekirse şu 4. bölümü bu şekilde çalarız. Es, mi, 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 fa, fa, mi, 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 re. Tekrar gibi. Bölüm bölüm tekrar tekrar çalışmanızda fayda var. Şimdi şöyle bir ipucu verelim. Şimdi bu 4 bölümü çaldık diyelim.
Tekrar aynı şekilde ikinci kez eseri diyelim çalarken orta tele de çıkabiliriz. Es, do, re, re. Bakın mi bemol 2'yi bu kez buradan alırız. Şöyle si bemol 2'nin olduğu yer orta tel. Mi bemol 2 buradan alarak es, do, re, re, mi, fa, fa, mi, re orta tel boş kullanarak tekrar mi bemol 2'ye döneriz. Böyle bir çalım uygulayabiliriz. Sonra es, fa, sol, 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 fa, fa, mi, re, mi tekrar ve son bölüm es, mi, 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 fa, fa, mi, mi, re olarak da bitirebiliriz. Bu şekilde bir çalım uygulayabiliriz. Gibi. Bu da değişik bir renk olur arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Şimdi şöyle bir ipucu verelim. Bu çalım üzerine genel olarak sözleri seslendirebilirsiniz. Fakat çalıp okuyacağınız zaman ortamda ritim varsa, yani ritim eşliğinde parçayı seslendirecekseniz şöyle kısa yollar yapabiliriz. Bakın şimdi nasıl yaparız? Diyelim sözlere girdik. Sözleri seslendirirken şöyle telleri yüzeysel olarak kapatarak ritim tutabiliriz arkadaşlar. Bu tekniği kullanabiliriz. Bakın. Ankara, Ankara, Ankara. Yani baskı uygulamıyoruz. Yüzeysel olarak şu şekilde telleri tutuyoruz. Şimdi sözleri okurken dikkat edin. Şöyle yapabiliriz. Kara duta yaslandım. Bakın söz aralarında mi bemol 2 üst alt yapabiliriz. Yani veya bir vuruş yapabiliriz. Bu tamamen size kalmış. Kara duta yaslandım, yağmur yağdı, ıslandım gibi. Kınamayın ahbaplar, şeker ile beslendim vay gibi. Böyle bir teknik uygulayabiliriz arkadaşlar. Tekrar alalım. Dikkat edin, ritim tutarak şu şekilde eseri seslendiririz. Kara duta yaslandım, yağmur yağdı ıslandım. Kınamayın ahbaplar, şeker ile beslendim vay gibi. Böyle bir teknik uygulayabiliriz arkadaşlar. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.